Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size o kadar kolay ve o kadar lezzetli ki her gün yapmak isteyeceğiniz çok güzel bir ana yemek tarifim ile geldim. Eminim ki bu tarifime bayılacaksınız. Tüm ailenin sevebileceği bu tarifimin hemen yapım aşamasına geçiyorum. Bunun için öncelikle patateslerimin kabuklarını soydum ve yıkadım. Isıya dayanıklı borcamımın içerisine bakın bu şekilde doğruyorum. Doğramış olduğum patateslerimin inceliğini de göstermek istiyorum. Ne ince ne çok kalın. Tamamıyla doğradıktan sonra önceden eritmiş olduğum tereyağımı da içerisine aktarıyorum. Damak tadına göre karabiberimi ve tuzumu da ilave ettikten sonra bütün hepsini özleşene kadar karıştırıyorum. Başta da söylemiş olduğum gibi hem çok kolay hem de çok hızlı yapabileceğiniz bir tarif. Bütün malzemelerim birbirleriyle özleşti, bütünleştiler ve artık önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırınımın alt rafına kızarması için gönderiyorum. Patateslerim kızarırken bu esnada ben de kıymamı hemen hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir tavamın içerisine kıymamı aktarıyorum. Ardından içerisine önceden küp küp doğramış olduğum soğanımı da ilave ediyorum. Ve hiçbir şekilde şu an içerisine sıvı yağ ilave etmiyorum. Bu şekilde kıymam ve soğanım suyunu salacaktır. Rengi dönüp suyunu çekene kadar ara ara karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Soğanlarım diriliğini kaybetti ve bütün malzemelerim suyunu çekti ve artık tamam. Hemen ardından içerisine biberlerimi ilave ediyorum. Sıvı yağımı Damak tadına göre de karabiberimi, kırmızı toz biberimi ve tuzumu da içerisine aktardıktan sonra ara ara karıştırarak artık kavurma işlemine geçiyorum. Bütün malzemeler bütünleşene kadar, mis gibi buram buram kokana kadar kavurmaya devam ediyorum. Fırınımda patatesim kızarırken, bir kenarda kıymam kavrulurken hiç vakit kaybetmeden beşamel sosumu hazırlamaya geçiyorum. Bunun için öncelikle uygun bir tenceremin içerisine tereyağımı ilave ediyorum. Ardından sıvı yağımı, tereyağım tamamıyla eridikten sonra içerisine unumu ilave edip unum mis gibi kokana kadar kavuruyorum. Unum da güzelce kavrulduktan sonra içerisine sütümü azar azar ilave ediyorum. Bu şekilde ilave etmemin sebebi pürüzsüz bir şekilde beşamel sosunu elde etmektir. Beşamel sosum kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Göz göz olup kaynamaya başlayan beşamel sosumun içerisine en son olarak lezzetine bir kat daha lezzet katmış olan baharatlarımı ilave ediyorum. Bunun için karabiberimi, damak tadına göre de tuzumu, en önemlisi muskatımı da içerisine rendeliyorum. Bir miktar rendelemeniz yeterli olacaktır. Ama mutlaka bir miktar muskat rendelemenizi tavsiye ederim. O kadar güzel bir lezzet veriyor ki beşamel sosuna. Denediğinizde eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Bütünleşmesi için bu şekilde en son olarak karıştırıyorum ve artık beşamel sosumuz da tamamdır.
Kıvamı da tam da bu şekilde bir kıvamda elde ettikten sonra bir kenara kaldırıyorum. Bu esnada kıymam da artık tamam. O kadar güzel oldular ki mis gibi koktu. Patateslerim de çok güzel bir şekilde kızardı ve artık bütün hepsini bütünleştirme aşamasına geçiyorum. Kızarmış olan patateslerimin üzerine kıymamı düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Kıymamı patateslerimin her yerine gelecek şekilde aktarıyorum. Tekrar tekrar söylemek istiyorum. O kadar lezzetli bir tarif ki gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Kıymamı tamamıyla üzerine aktardıktan sonra hemen ardından üzerine hazırlamış olduğum beşamel sosumu da üzerine ilave ediyorum. Bir kaşık yardımı ile de düzeltmeniz yeterli olacaktır. Düz bir zemin oluşturduktan sonra önceden rendelemiş olduğum kaşarlarımı da üzerine gelişigüzel bir şekilde serpiştiriyorum. En son olarak da damak tadına göre de üzerine pul biber serpiştiriyorum ve önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırınıma üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Üzeri kızarmış olan, bütün malzemelerin bütünleşmiş olan yemeğim artık servise hazır. O kadar lezzetli ki hiçbir şey söylemeye gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi görüntüsü bunun için yeterlidir. Hem çok kolay olan hem de çok lezzetli olan bu yemeğimi eminim ki her gün yapmak isteyeceksiniz. Tüm detayları ile de size göstermek istiyorum. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Hiçbir şey söylemeye bile gerek yok. O kadar lezzetli ki mutlaka gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sizden ricam deneyecek olanlardan mutlaka yorum kısmında yorumlarınızı, fikirlerinizi belirtirseniz çok memnun olurum. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz bu videomdan sonra da abone olabilirsiniz. Bilmeyen arkadaşlar için söylemek istiyorum. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Yeni paylaşacağım videolarımdan ise anında haberdar olmak istiyorsanız yandaki bildirim zilini de tıklayabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.
Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.